ABD'de Cumhuriyetçi Parti'den temsilci seçilen George Santos, eğitim geçmişi ve kökeni hakkında öne sürdüğü bilgilerin doğru olmadığını itiraf etti. Seçim kampanyası boyunca seçmene yalan söyleyen Santos, "Özgeçmişimi süslediğim için utanıyorum" dedi.
Your congressman, I pledge to protect the American dream.
Seçime girerken Yahudiyim dedi. Baruch Koleji ve New York Üniversitesi'nden mezun olduğunu söyledi.
It's an honor to live in such a diverse part of
Amerikalı senatör seçimlerden sonra şok edici itiraflarda bulundu.
102.5 Fever.
Cumhuriyetçi Parti'den temsilci seçilen George Santos, eğitim geçmişi ve kökeni hakkında yalan söylediğini açıkladı.
That's what really led me to call the hotline, which to 911,
Santos itirafının ardından özgeçmişimi süslediğim için utanıyorum dedi. Long Island ve Queens bölgeleri için temsilci seçilen George Santos, Yahudi seçmenlerden oy almak için kendisini Yahudi kökenli olarak tanıttığını söyledi. Santos oy isterken ilan ettiğinin aksine Baruch Koleji ve New York Üniversitesi'nden mezun olmadığını söyledi.
911. Rather quick process, almost like a in isolation.
New York Times gazetesine gerçekleri açıklayan Santos, hiçbir yükseköğrenim kurumundan mezun olmadım. Özgeçmişimi süslediğim için utanıyorum ve özür dilerim dedi. Amerikalı senatör kendini hayatta aptalca şeyler yaptığımız olur sözleriyle savundu. Santos kampanya sırasında verdiği sözleri de yerine getirmeye niyetli olduğunu söyledi.
And as your congressman, I pledge to protect the American dream for all.
Santos'un kökeni ve eğitim geçmişi hakkında yalan söylediğini itiraf etmesinin ardından demokratlar George Santos'u görevinden istifa etmeye çağırdı.
It's an honor to live in such a diverse part of
That's what really led me to call the hotline, which
Süslemek ne kelime? Külliyen yalan.
Muhteşem ya. Yani üniversite okumamışsın, üniversite okumuş. Yahudi değilsin, Yahudiyim diyorsun.
Yalan. Sonra
Seçiliyorsun, istifa etmek falan yok. Ve şöyle bir şey diyorsun.
biraz süsledim.
Süsledim. Bir de demiş ki hayatta insanlar aptalca şeyler yapabilirler. Ups demiş. Yola devam senatör olarak. Muhteşem yani. Hani bir politikacıda olmaması gereken en önemli haysiyet şey nedir? Özellik. Yalan söylemediğine. Komple herif demiş ki ben komple yalancıyım ama olur öyle şeyler. Muhteşem. Sahte doktorlar, sahte mimarlar, sağlık teknisyenleri, sahte Yahudi ya. <laughs> Adam Yahudiyim demiş oy almak için. Böyle bir yalancılık olur mu?
Yalancı senatör.